Bila akun menjadi lebih gram Australia, muncaknya lebih banyak. Partai ini dengan tujuan untuk Abdullah Ahmad Khan, Syed, Syed Abdullah Mohamad, Syed Aynen Şehir Aslıoğlu'nun adli projelerinde bir de Abdülkarimli'ye Gran Vazifur'un adlı projeleri var. Karabahar'da Aslen Şehir Kudvet'e lalim olan bir de Dinsinio'ya Gran Vazifur'a cevap var. İnşallah onlara